Yapıyor.
Oğlum desana.
Ha o yani ben
O oğlum dedim ya amına.
Ne bileyim ben.
kafana göre dedin sandım. İsa'da kostüm omnis var şerefsiz.
Yapsın değil o.
İsa'daki kostüm.
O kostüm mü?
Ya.
Ben de böyle liverli geldi ama. Yani.
İsa senin ben sürdüğün arabayı sikeyim.
Adam sen de bana tampon yapıyordun.
<laughs> Oo.
Şerefsiz.
Kaan abi sikti.
It was worth it man.
Bu ama cinayeti teşebbüs yani.
<laughs> Kanka virajı alamadım. Hatta viraj olduğunu bile bilmiyordum.
<laughs> Yalana bak amına koyayım.
Yemin ediyorum.
Kaan, de, Kaan desene Ünsül.
Onu şey yapacağım böyle. Sürüklerken düşünsene ünşül ünşül.
<laughs> Pardon pardon gidiyor.
Oğlum ben onu ben onu bilerek yapmadım da diyor. Mesela bak Meze'ye
Ayağını böyle gazdan kesmezken.
Meze'ye dedim ya mesela. Ya demedim yani Meze'ye.
Alper gaza basmışsınız. Bir de bu nasıl yarış?
Kaan sen burada zorlanacaksın ha.
Bu ne lan?
Dağlık yerde arka çekiş B M W.
Çekeş.
Ya şimdi Allah bak dedi spin attım. Sikerim böyle işi.
Böyle var bari çok güzel ha.
Bizde bari rally arabası var sende.
Kaan Street Car'la gelmiş.
<laughs> Harbi.
He?
Ama düzlükte uçuyor.
Can can virajda koptu kayışlar. Allah! Drift drift.
Yahoo! Hala bastı Tokyo ey.
Bak bak şimdi bak bak. Dur yavaş yavaş.
Amına kodum siktim.
Kaan bu da mı şey viraj kaçırıyorsun?
Ünsül.
Ya bak ben drift atacaktım.
Şerefsiz Meze. Oha Kaan.
<laughs> Kaan uçarak gidiyor bu.
Gran Turismo'da İsa abim.
Nasıl kesti görmedin mi Meze?
<laughs> Aa!
Ah, siktir.
Beyler ne yapıyorsunuz? Oğlum
<laughs>
Ulan dönün oğlum dönün.
yavaş yavaş.
Viraj var anasını satayım. Dümdüz geliyorlar yine.
Biraz düz giriyor amına koyayım.
Ha şimdi sıçtım işte.
Ah siktir.
Eyvallah.
Hop. Lü lü lü.
<laughs> Meze
Lan araba döndü amına koyayım.
takla atıyor ya.
Ananı sikeyim.
Beze gene takla atıyor.
<laughs> Allah. Teker kalkıyor. Yapacak bir şey yok.
Beze nasıl hala yanındayım anlamıyorum. Aa!
<laughs> Doğru.
<laughs> Oluyor oğlum.
Oğlum baba araba harbi gidiyor ha. Bu yollarda.
Ben sürebiliyorum oğlum.
Hocam düzlük falan yok mu ya? Ananı avradını.
Omnis'teyse bayağı iyi rally arabası aslında. Ama işte süremiyorsunuz.
Zaten rally arabası Omnis.
Omnis rally arabası oğlum.
Evet, onu diyorum işte.
Yani.
Yani zaten rally arabası.
İşte. İşte değil mi? İyi rally arabası ama siz kullanamıyorsunuz işte onu diyorum.
Ama ben kullanıyorum.
Amatörler.
Bunlar bana çarpmasa.
<laughs>
Hocam asfalt yok mu ya?
Bir de arabanın sesi de güzel değil mi Apo?
Omnis'in değil mi? Ya.
Hı.
İyi.
Kaan.
Kanki yetişemiyorum.
Yetişirsin la.
Ay.
Ama sen araba düzlükte iyi değil mi kan? Bas.
<laughs>
Ay vay amına koyayım.
Belliydi böyle bir psikoloji.
Ulan tam göremedim ya. Burası videoda çıkmayacak maalesef.
Sonda solladı. Rüzgar. Grup B Rally.
Evet. <laughs> Kaan sen niye dislike atıyorsun? Geçtin işte son anda.
Olsun.